Evet değerli Karantina TV izleyicileri, bugün yine bir Önce İnsan programında birlikteyiz. Bugün iki önemli konuğum var ve bugün gerçekten özel bir davadan çıktılar. Gerçekten Danıştay'daydılar. İstanbul Sözleşmesi ve Kadın Cinayetleri başlığı altında Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği Başkanı Avukat Müjde Erden ve Eşitlik İçin Kadın Platformu Eşik'ten gönüllüsü Avukat Hülya Gülbahar ile görüşeceğiz, konuşacağız. Onlara soracağız bu gelişmeleri. Hoş geldiniz yayınımıza Müjde Hanım, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
İyi yayınlar.
Hülya Hanım hoş geldiniz. Evet, ben
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
kısaca bir kere bugünkü gelişmeleri ben de yakinen sağ olsun arkadaşlarımız, dostlarımız bize aktardılar. En azından ne oldu ne bitti onu biliyoruz. Bugün sizle birlikte katılan insanlar var. Özellikle Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Öz, HDP Eş Genel Başkanı Pervin Buldan, yine Kadınlar ve Çocuklar Derneği, önce Kadınlar ve Çocuklar Derneği öyle diyelim, sizsiniz ve Sol Parti, Yargıçlar Sendikası, Malatya, Zonguldak, Çanakkale, Kars, Artvin, Denizli, Kırklareli, Tokat, Aksaray ve Şırnak barolarından başvurularını görüştü Danıştay 10. Dairesi. Evet, sonuçta yani fesih işlemin iptalini istediniz. Yani aslında savcı istedi daha doğrusu, açık bir şekilde değil mi? Yani çıkan sonuç savcının istemesiydi. Tabii bu arada ileri bir tarihe karar vermek üzere duruşmada sonlanmış oldu. Ben kararı siz verin çünkü ben vermek istemiyorum. İsterseniz sizinle başlayalım. Müjde Hanım ya da Hülya Hanım, benim için fark etmiyor. Siz ne dersiniz? Kadınlar karar versin. Çünkü bugün <laughs> özel bir gün. Buyurun. Evet, Müjde Hanım'dan başlayalım.
Tamam.
Tamam. Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği Başkanı Müjde Tozbey Erdem. Bugün oradaydınız. Evet, yani İstanbul Sözleşmesi'nin çekilmesine ilişkin Cumhurbaşkanı kararının iptali için açılan ikinci dava görüldü. Birden kayboldunuz. Problem. Evet, geri geldi. Herhalde internet problemi de var ama sıkıntı yok.
Evet.
Problem değil.
Yağmur çok fena Ankara'da.
Evet, sesiniz gelsin yeter.
<laughs> Tamam.
Şimdi bugün çok sayıda insan, evet, kadın hareketli, sivil toplum örgütleri, hepiniz oradaydınız gerçekten ve önemli bir mücadele verdi. O gün, bugün gerçekten Danıştay'ın önünde ve orada izlediniz, içeride de izlediniz aynı zamanda. Gelişmeleri yakından izlediniz. Bir şöyle kısaca özetler misiniz? Bugün ikinci dava, özellikle ikinci dava
Açıkçası biz bugün çok heyecanlandık. Çünkü ilk duruşmadan farklı bir şey vardı bugün. Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği'nin destek sunduğu 20 kadın koruma kararı olmasına rağmen Türkiye'nin farklı şehirlerinde, 20 farklı şehrinde öldürülen kadınların ailelerini Ankara'da konuk ettik. Çok mutluyduk bir taraftan, onuru olduk ama ailelerin bu kadar olumlu karşılayacağını ve mutlu olacaklarını hiç düşünmemiştik. Çünkü o kadar uzun yollardan geldiler ki. Aileler tabii ki katillere ceza aldırdık vesaire ama aileler bu kadar üst bir mahkemede çocuklarının, kızlarının isimlerinin anılmasından çok onuru oldular. Hüngür hüngür ağladılar, emin olun. Hangimiz umutluyuz diyeceğim. Tabii ki aileler de umutlu değil mahkeme sonucundan ama bizler ilk defa saatlerce konuşulan bir duruşmada, siyasetçilerin, avukatların saatlerce konuştuğu bir duruşmada ilk defa İstanbul Sözleşmesi ile birebir muhatap olan, İstanbul Sözleşmesi uygulanmadığı için doğrudan zarar gören insanları mahkemeye getirdik. Bu çok önemliydi. Aileler için çok önemliydi. Mahkeme heyetinin gözlerinin içine bakarak şunu söyledi bir kadın: 37 kez kızım karakola gitti, korunmadı dedi. Başka bir tanesi 7 kez dedi. Başka bir tanesi 3 kez dedi. Geride kalan torunlarından bahsettiler. Ya da bir kızımız, annem korumadılar annemi. Karakola kaç kez gittim babam öldürecek diye. Herkes hüngür hüngür ağladı. Açıkçası bu çok önemliydi bizim açımızdan. Kararı etkiler mi? Tabii ki etkilemeyeceğini biliyoruz ama görmelerini istedik. İstanbul Sözleşmesi sadece kağıt üzerinde etkili değil. İstanbul Sözleşmesi uygulanırsa doğrudan sokaktaki herkesin hayatını aslında etkileyecek bir sözleşme. Bunu göstermek istedik.
Peki tabii bu arada önemli, bir taraftan da mutlu olmak, gerçekten mutlu olmak da önemli. Ama tabii İstanbul Sözleşmesi'ni bir gecede AKP Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir anda yani bitirdi, kararıyla çekildi. Cumhurbaşkanlığı kararıyla çekildi. Ama halen bugün bile kadın cinayetlerini yaşıyoruz. Haberlerde var. Çok sayıda insan katledilmiş. Şimdi böyle bir sözleşmeye Türkiye'de imza attı. Ben biraz sonra Hülya Hanım'a döneceğim ama özellikle dışarıda yaptığı bir açıklama var. Onunla ilgili konuşmak istiyorum. Avrupa medyasında da yer alan bir açıklama. Ama sizin gözünüzden özellikle böyle bir durum, tabii ailelerin orada olması, onların mutlu olması, en azından orada isimlerinin anılması, unutulmadıklarının ifade edilmesi, bu çok çok önemliydi. Peki orada sivil toplum örgütleri açısından baktığınızda, yani çok sayıda insan geldi oraya. Yani
Evet.
Bir de öyle değerlendirir misiniz? Buyurun.
Kesinlikle çok önemliydi. Hülya gerçi bu duruma çok alışık, kadın mücadelesinin sonuçta önderlerinden ülkemizde. Ama şöyle bir şey var. Bakın, bu dava politik bir dava. Hepimiz sonucunun ne olacağını biliyoruz. Tayyip Erdoğan daha birkaç gün önce 100 tane jipiyle, koruma jipiyle Danıştay'ı ziyaret etmiş. Fakat bugün önemli olan, sizin belirttiğiniz çok önemli olan bir şey var. Duruşma salonunda yüzlerce kadın, avukat, laik, aydın, sosyalist, mücadeleci, erkek, kadın herkes vardı. Duruşma salonu tıka basa doluydu. Biz burada şunu gösterdik. Biz örgütlüyüz. Ne yaptığınızı görüyoruz. Siz istediğinizde elinizi kolunuzu sallayarak, korumalarınızla gelip yargıya baskı uygulayarak yapabileceğinizi zannediyorsunuz ama biz buna izin vermeyeceğiz dedik. Çünkü sonuçta AKP'nin derdi sadece kadınlar değil. Topluma tarikatlar ve gericilik ayağıyla toplumun saç ayakları olan hukuku, yargıyı, eğitim sistemini, sağlık sistemini değiştirmek, toplumun yaşam biçimini değiştirmek. Bu sadece kadınlara özel bir şey değil ama kadınlar incinebilir kesim içerisinde oldukları için en kolay müdahale edebildikleri alan olduğunu zannediyorlar. Maalesef ülkemizde öyle. Ama şöyle bir gerçek de var. Ülkemiz kadın mücadelesinde çok güçlü. Böyle bir gerçekliği unutuyorlar. Bu yüzden bizim bir arada duruşumuz onları korkutmuştur eminim.
Evet, çok çok önemliydi. Ben size tekrar döneceğim. Evet, Hülya Hanım'a dönmek istiyorum. Eşitlik İçin Kadın Platformu EŞİK gönüllüsü aslında ama ben kendisini sözcü diye ifade etmiştim. Valla o kadar gönüllü ki demokrasi böyle bir şey diye bir yazışmamız oldu. Kendisi Hülya Hanım, sizin öyle bir yazışmamız oldu. Ama ben sizin açıklamanızı özellikle Avrupa medyasında okudum. Yani anayasanın 90. maddesinden bahsediyorsunuz. Çok açık diyorsunuz. Bunu yorumlamaya gerek yok diyorsunuz. Sizin gözünüzden bu mahkeme neydi, nasıldı, nasıl değerlendiriyorsunuz? Buyurun.
Yani toplamda üzülüyoruz tabii biz. Bu kadar haklı olduğumuz bir konuda, bu kadar hukuk dışı bir işlem için Danıştay'a gelmeyi, mahkemelerde olmayı ve mahkemelerde anayasanın en basit kurallarını anlatmaya çalışmaya üzülüyoruz bunu yaptığımız için. Bu üzüntü verici bir şey. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Naide Opuz kararında ilk defa bir devlet olarak mahkum edilmişti. Diyarbakır'da kendisine şiddet uygulayan, defalarca şikayet ettiği eşinin açtığı ateş sonucu kendisi ağır yaralı olarak kurtulmuştu ama annesini kaybetmişti. O dosya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gittiğinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarihinde ilk defa bir devleti kadına yönelik şiddetle mücadele etmediği için mahkum etti. Yani tabii ki tek tek mahkumiyet kararları vardı. Tecavüzden, şikayetin yeterince işleme konmasından değişik devletler değişik konularda mahkum olmuştu AİHM'de kadına yönelik şiddetle ilgili. Ama bir devletin mahkum olması ilk defa oldu Maide 30'da. Bu kararda şöyle bir ifade vardı. Türkiye'nin bir hukukçusu olarak hukukun adil olması için, eşit uygulanması için ömrünü adamış bir hukukçu olarak çok üzülmüştüm ben o kararı okuduğumda. Şunu söylüyordu. Biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yargıçları olarak bir kadının 8 yerden bıçaklanması, sonra bunun karşılığında saldırganın 800 lira para cezasına çarptırılıp bunun da 8 taksitte tahsil edilmesini şaşkınlık içinde okuduk diyorlar. Bakın bir mahkeme kararından, AİHM kararından bahsediyor. Bu kadar etkisiz bir hukuk sistemi, kadına karşı şiddeti ve kadın cinayetlerini bu kadar meşru gören bir hukuk sistemi, bir politik sistem olamaz. Hiçbir devlet bunu yapamaz. Zaten Türkiye bu yüzden mahkum oldu. Biz bugün duruşmada da, 28 Nisan'daki duruşmada da, bugünkü duruşmada da Cumhurbaşkanı savunmanlarının gerçekten anayasanın 90. maddesini hiçbir şekilde anlamadıklarını ya da yok saydıklarını gördük. Söyledik zaten. Siz anayasayı değiştirdiyseniz ve bizim haberimiz yoksa boşuna uğraşıyoruz. Anayasanın 90. maddesi o kadar açık ki Recai Bey, o kadar açık. Yani ilkokul mezunu olup okuyan, yani ilkokul mezunu olmaya gerek yok. Okuma yazma bilen herkes onu açıp hukukçu olmasına gerek yok, anlayabilir. Ya da hatta okuma yazma bilmesi de gerek yok. Birisi ona okursa anlar 90. maddeyi. O kadar basit ki. Şunu söylüyor 90. madde. Temel haklarla ilgili sözleşmeler ancak meclisten çıkan bir kanunla onaylanırsa yürürlüğe girebilir diyor birinci madde. İkinci maddesi diyor ki bakın meclisten çıkacak bir kanun, temel haklar. Ondan sonra ekonomik, ticari anlaşmalar yürütme tarafından yapılabilir diyor ama onlar da meclise bilgi vermek zorunda diyor. Bakın yani mandalina patates alışverişi yapacaksanız bir ülkeye ya da futbol takımı gönderip beyzbol takımı alacaksanız bir ülkeden onu bile meclise haber vermek zorundasınız. Meclise bilgi vermek zorundasınız.
Onun için bunlar resmi gazetede yayınlanıyor. Şimdi madde bu kadar açıkken 90. madde bize kadınların, çocukların can güvenliği, hayatta kalmasıyla ilgili bu kadar hayat hakkı kadar temel bir hakkıyla ilgili bir sözleşmeyi patates domates anlaşması gibi yansıtmaya çalışıyorlar. Temel haklarla ilgili sözleşmeler usulde paralellik ilkesi gereği. Ama aynen 90. maddenin yazdığı gibi meclisten çıkacak onay yasasıyla yürürlüğe girebilirler. O yasayı ortadan kaldırarak sözleşmeden çıkabilirsiniz. Bir kişinin bir gece yarısı çıkarttığı bir cümlelik kararla siz temel haklarla ilgili uluslararası sözleşmelerden çıkamazsınız. 90. madde çok açık. Ha 90. maddenin ikinci bölümüne, yani idari tevkif iki ülke arasındaki sıradan bir maden alışverişi gibi bir şeye çevirmek istiyorlar. İstanbul Sözleşmesi. Öyle değil mi? İstanbul Sözleşmesi temel bir sözleşme olduğu için kanunla girer. Çünkü yine 90. madde eğer iç hukukta kanunlarda değişiklik yapan bir sözleşme ise o sözleşme mutlaka meclisten yasayla çıkmak zorunda.
Hülya Hanım, şimdi bu arada tabii siz orada Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı Hukuk ve Mevzuat Genel Müdürlüğü Anlaşmalar Daire Başkanı Emre Topal da vardı. Ve onun da ifadesi şöyle bir ifadesi var. Bu konuda ne söylemek istersiniz? Yani bu milletler arası anlaşmayı sonuçlandıran asıl işlem onay işlemidir dedi. Bu yetkinin de Cumhurbaşkanı'nda olduğunu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sadece milletler arası anlaşmanın onaylanmasını uygun bulma yetkisinin olduğunu söyledi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi oraya gelip bunu söylemesi nasıl kabul edilebilir diye sormak isterim. Türkiye imza attı ve ilk imza atanlardan biriydi yani sözleşmeye. Özellikle yani Avrupa Konseyi Sözleşmesi'nin ilk imzacılarından biriydi. Yani bu kadar net İstanbul Sözleşmesi olarak bilinen kadınlara yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi'ni ilk imzalayan ülke. Burada ne söylemek istersiniz?
Yani adı İstanbul Sözleşmesi zaten sözleşmenin. Şimdi bakın ne kadar çok sıfat saydınız değil mi? Milletler Arası Sözleşmeler Daire Başkanlığı ilgili, Sayın Emre Topal'la ilgili olarak. Bu kadar sıfatı olan bir insanın anayasanın 90. maddesini bilmiyor ve anlamıyor olması bana nasıl açıklarsınız? İnanılır gibi değil. Bizleri, yani davacıları, yani kadın hareketini kanunlar eşittir uluslararası sözleşmeler gibi yanlış bir bakış açısına sahip olmakla eleştiriyor. Biz dedik tabii ki yani bazı uluslararası sözleşmeler kanunların da üzerindedir. 90. maddenin son fıkrası çok net şunu söyler. Uluslararası sözleşmeler Temel haklarla sözleşmeler usulüne göre yürürlüğe sokulduysa anayasaya aykırılığı ileri sürülemez. Her kanunun anayasaya aykırılığını ileri sürebilirsiniz. Uluslararası sözleşmenin maddesinin anayasaya aykırılığını ileri süremez. Dolayısıyla kanun eşittir anayasa anlaşma maddesi değil. Anlaşma maddeleri kanunun da üzerinde yer alır. Bunu bir hukukçuya anlatıyor olmak ayıp yani. Ama maalesef Emre Bey bizi bu ayıbı işlemek zorunda kaldı. Kendisine oturup cümle cümle bu maddeyi anlatmak.
Gidiyoruz, çantaları hazırlayın. Tamam, çantaları hazırlayın.
Şimdi onay hükümlü Recai Bey bir soru sordu ve çok tehlikeli bir nokta bu.
Benimkileri de topla gidiyoruz.
Bugün Emre Bey de aynı şeyin altını çizmeye çalıştı. Elbette ki bütün kanunları yürütme yürütür. Eskiden Bakanlar Kurulu'ydu. Medeni kanununda, ticaret kanununda, Borçlar kanununda altında ne yazar? Son madde, bu kanun Bakanlar Kurulu tarafından yürütülür. Şimdi Cumhurbaşkanı'na da bağladılar bütün kanunları. Yeni çıkan kanunu Cumhurbaşkanı yürütür. Bu şu anlamına geliyor. Hukuk savunmadan bu sonuç çıkıyor. Cumhurbaşkanı bir gece yarısı canı sıkılırsa Türk Ticaret Kanunu'nu lağvedebilir. Çünkü yürütmeye dair bir yetki ya. Yürütme bundan sonra uygulamıyorum bu kanunu deme hakkı olduğunu savunuyor. Bir hukukçu, bir danıştay gibi bir yüksek mahkemenin çatısı altında. Türkiye'nin dört bir yanından gelmiş, bakın bu kadın da örgütlerinden bahsediyoruz. Türkiye Kadın Örgütleri hukuku en iyi bilen toplumsal kesim. Çünkü bizim kanunların, anayasanın yapısında bizzat noktasında inceleyebiliriz. Hepsinin başında o yüzden sıradan
Sizler zaten avukatsınız. Yani
bizim hukuk dersi veriyorlar. O kadar o kadar Yargıçlar Sendikası orada o çatı altında bunu söyleyebildiler.
aslında Hülya Hanım, siz aslında o arada sanıyorum Müjde Hanım ayrıldı gibime geliyor. Tekrar bağlanabilir mi? Yani o arada devam edelim isterseniz. Bağlanabiliyor mu kendisi?
Bağlanacak şimdi Müjde Hanım. Bağlanıp bitirelim. Uçak saatimiz yaklaşıyormuş. Biz de
Evet, o zaman şöyle diyelim. Son sizin bu konuda değerlendirmenizi alayım.
Danıştay'dan falan.
Daha sonra Müjde Hanım'ın son sözlerini alayım, bitirelim isterseniz.
Tamam.
Madem uçak kalkacak, zamanınızı almayalım, uçağı da kaçırmayın. Ama bugün verdiğiniz bir mücadele vardı. Bu çok çok önemliydi. Onu da söylemiş olayım.
Ben burada bir şey söylemek istiyorum.
Yani ben size Hülya Hanım.
Bakın çok tehlikeli bir yola sokuyorlar. Biz kadın hareketi olarak şu anda bu Cumhurbaşkanı tek kişilik kararla sözleşmeden bir baraj oluşturmaya çalışıyoruz. Ben İstanbul davası ve davası bir yol açılacak. Bu yol Montreux Sözleşmesi de gündeme geldi. Montreux Sözleşmesi'nden tutun, Birleşmiş Milletler İşkence Sözleşmesi'ne kadar bütün sözleşmeler risk altında. Bir kişi bir gece yarısı hepsinden çıkabilir. Bu yol açılacak. Biz bu yolu kapatacağız.
Aynen bugün söylendi.
Evet.
Kaldı ki
Son sözün.
kalkarsa bütün kanunlar kalkar ortadan. Ülkede hukuk hiç kalmaz.
Evet. Ben o zaman son sözünüzü alayım ben. Yok, sıkıntı yok. Yani Müjde Hanım. O zaman size de aynı soruyu sorayım ben isterseniz. Bu özellikle katılan Emre Topal, Cumhurbaşkanı İdari İşler bilmem ne işte başında olan AKP Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Evet, çok gayri ciddi iddialar bunlar diye bir açıklama yaptı. Buna ilişkin düşüncenizi alalım ve son sözlerinizi alalım. Son Hülya Hanım'la da bitirelim derim. Çünkü size geç kalmayın.
Evet, zaten Hülya Hanım da gecikiyor şu an. Uçağımıza bir saat var ve biz 45 dakika uzaktayız. Yağmur da çok kötü yağıyor. Çok özür diliyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Biz zaten o şahıs savunma yaptığında biz hepimiz güldük. Ciddiye de almadık. AKP bugün siyaseti nasıl düşük seviyede yapıyorsa, halk düşmanı şeklinde yapıyorsa o şahıslar savunmasını o şekilde yaptı. Bu şaşılacak bir durum değil. Ya da duruşmada çıkacak karara da şaşırmayacağız. Burada önemli olan, biz gerçekten bugün çok dik durduk. Geçen duruşmada da öyle olmuştu. Önümüzdeki duruşmalarda da öyle olacak. Biz mücadele edeceğiz. Onlar her istediğini bu ülkede yapamayacaklar. Bunu söylemek istiyorum ve özür dilerek ayrılıyorum.
Çok teşekkür ediyorum ben. Evet, son sözlerinizi alayım ben Hülya Hanım. Sizden son sözlerinizi alayım. Programı kapatalım. Yapacağımız bir şey yok. Erken başlayamadık. Yapacağımız da pek fazla bir şey yok. Buyurun.
Yoğun bir gündü. Size borcumuz olsun. Sizin de bize borcunuz olsun. Tekrar bu konuları daha geniş tartışacağımız programlar yapalım. Benim söyleyeceğim şey şu. İstanbul Sözleşmesi doğumdan başlayarak ölüme kadar kadınların hayatı demek. Yani kız çocuklarının ve kadınların hayatı demek. Hayatımızdan nasıl vazgeçmeyeceksek biz bu sözleşmeden vazgeçmeyeceğiz. İstedik kağıt üzerinde çıktık desinler, kağıt üzerinde uygulamıyoruz desinler. Biz o sözleşmedeki başta kadın erkek eşitliği olmak üzere her bir maddeyi hayatın içinde ince ince dokuyoruz. Dokumaya da devam edeceğiz. Adliyelerde mağdurun cinsel geçmişini sordukları zaman ortalığı ayağa kaldırıyoruz. Ortalığı ayağa kaldırmaya devam edeceğiz. Ders kitaplarında gördüğümüz cinsiyetçi ifadelere karşı elimizden gelen bütün mücadeleyi veriyoruz. Vermeye devam edeceğiz. Onun için biz bu davayı çoktan kazandık yani. Haklı ve kazanılmış bir dava. Bu mahkeme heyetinde derse desin. Bizim mücadelemiz değişmeyecek. Çünkü eşitlikten vazgeçmeyeceğiz. Çünkü şiddetsiz bir hayat hakkından vazgeçmeyeceğiz.
Onun için iyi yayınlar diliyorum. Tekrar buluşmak üzere.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de programı kapatayım. Evet değerli Karantina TV izleyicileri, bugün çok yoğun bir gün yaşadılar kadınlar. Evet gerçekten ben de kadınların verdiği bu mücadelenin önünde saygıyla eğiliyorum. Gerçekten orada olmak ben de isterdim. Ben de onlarla birlikte olmak isterdim. Gerçekten İstanbul Sözleşmesi ve Kadın Cinayetleri başlığı altında bugün önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği Başkanı Avukat Müjde Tozbey Erden ve Eşitlik İçin Kadın Platformu Eşik Gönüllüsü Avukat Hülya Gülbahar ile birlikteydik. Bir başka Önce İnsan programında buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Ben size iyi, iyi, iyi yolculuklar diyorum.